Şu an deneyeceğim mouse. Burada A90 ve size bunu çekilişle vereceğiz. Birazdan Umut abi bahsedecek zaten.
Birazdan anlatacağım onu. Biraz geliyorlar, adamlar geliyor. Uçman lazım, uçman lazım, uçman lazım.
Abi inşallah yaparım.
İnşallah hadi. Amin. Aga be, aga be. Oğlum tam da gidiyordun.
Hayır ya.
Bu arada hani harbiden Musti'nin mouse'uyla gerçekten GodBridge yapılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. O da çekilişte mouse'unu verecek. Ben de arkadaşlar Corsair'ın ışıklı mekanik hissi güzel bir klavyesini vereceğim. Yani fake bir çekiliş yok zaten. Hani çekiliş olduğu zaman göstereceğiz videosunu. Elimizde göstereceğiz yani. Bak seyret Musti. Seyret Musti.
Hı hı.
Oh my God. Sana sana yanarım, yanında oynarım, tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım, ben de kanarım, tatlı tatlı sararım, önleri ayaklarına masaj yaparım.
Burası da değil. <laughs> Abi.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Saraçoğlu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel ve çok tehlikeli bir videoyla karşınızdayım. Yanımda evet klasik artık ya, haftada bir Musti videomuzu alıyoruz. Neyse yapacak bir şey yok ama videoya geçmeden önce abone olmayan arkadaşlarımız varmış. Abone oluyorsunuz ve ben de 5 saniyelik like molası yaparım ve elimde evet dumbbell var arkadaşlar. Dumbbell kaldıracağım. Like atın, evet hadi bak 1 2 telefon, neyse ben videoya geçiyorum. Telefonum çalıyor falan filan. Zıps.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu an çok fazla şaşırdınız. Çok fazla şöyle konuşamadım.
Ben bir davarım.
Bu arada yanımda Musti var. Hoş geldin Musti.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
İyi ben de. <laughs> Arkadaşlar bu arada <laughs> Musti mermi gibi patladı YouTube'da. Buradan da Musti'nin başarılarının devamını diliyorum arkadaşlar. Hani açıklama kısmına da tekrardan Musti'nin kanalını koyacağım. Ve bu videoda çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Size çok güzel söyleyeceğimiz şeyler olacak. Çekilişten bahsedeceğiz. Klavye ve mouse. Drag click mouse'uyla gaming klavye artı sonoyuncu bir şeyler bahsedeceğiz. Neyse. İsmi neydi Musti senin oyundaki?
Abi benimki Mustify 0.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar siz bu çocuğun ismini son oyuncuda niye alıyorsunuz ya? Bak bu adamın ismi Mustify 0 ya. Sanki bir tık.
Ya sonucu bir şeyler var ama lag değil o ya. Ben bir God Bridge deneyeyim mi abi?
Dene bakayım, dur. Dur. Senin hareketlerini yapacağım arkadaşlar. Bunu canlı yayında da yapmıştım.
<laughs>
Bak Musti bana böyle diyor arkadaşlar. Abi bekle God Bridge deneyeceğim diyor. Dur diyorum Musti bir şeyler alayım generator'dan. Bir bakıyorum arkadaşlar. O bir dakika, buradan oraya kadar yetmez. TNT jumping deneyeceğim. Bir bakıyorum Musti yan adaya gitmiş. Acaba ne yapacak? Buradan gider mi lan Musti?
Abi bilmiyorum ki, ben hiç yapmadım.
Ya koy bakayım bir tane daha. Bu arada arkadaşlar bizim rankımız hiçbir şeyimiz yok Musti ile ya son oyuncuda. YouTuber tagı, bu videomuzun şifresi YouTuber tagı olsun. YouTuber tagı ile ilgili bir cümle kurun. Çık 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 çık. Uçacağım. Uçacağım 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 uçacağım.
Tızım.
Oh baba baba baba. Aa çok oy baba baba baba.
Aha.
Lan kıramadım.
Ay kravi.
Lan kırdım.
Yes.
Aa kırdım. Kırdım ama adamları öldüremedim.
<laughs> Ben de öldüm.
Oğlum bir dakika.
<laughs>
Oluyor lan. Oluyor. Oluyor. Herkesin YouTuber tag ile ilgili yazdığı şeyi beğeneceğim, kalpleyeceğim arkadaşlar. Kalplerinizi de bu şekilde benden alabilirsiniz. Musti de hatta şey yapacak değil mi Musti? Sen de artık bir şeyler yazarsın ya.
Evet.
O kadar büyük YouTuber oldun ama artık Musti de büyüdü arkadaşlar.
Oh.
Beni geçmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Hatta beni geçti. Geçti arkadaşlar benim. Musti'nin kanalında hala bilmeyenler varsa bilin yani.
Hop.
Bulun. Lan bize gelmişler. Bize gelmişler.
Hayır.
Musti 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 Musti. Bu beni tanıyor galiba.
Lan oğlum.
Geleceğim geleceğim.
Yat lan. Yat lan. Bırakma bırakma.
Akır abi.
Tık kırdım yatağına. Hop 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 hop.
Burası çok basit.
Harbiden bunlar niye böyle kolay oldu?
Evet.
Dur aynı anda girelim. Hop girdik abi.
Ben daha hiçbir şey yapmadım yani.
Bu arada şey demeyi unuttuk ya. Bu videoya kaç like bekliyoruz Musti?
Abi bence bu videonun bir 1000 like'ı var ya.
2000 like var bence arkadaşlar. Bu videonun 2000 like var ya.
2000 mi? Arkadaşlar.
Gelir bence arkadaşlar.
Bence de. Aa.
Yatağımız gitti. Bir dakika, intikam almamız yok mu Musti?
Tamam. Tamam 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 tamam.
Hayır hayır hayır.
Bekle bekle.
Dur.
Dalabiliriz.
Dalalım ama.
O da makro mu? Gel buraya.
Yo yo yo. Hop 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 hop.
Hop tamam.
Hop tamam indirdim indirdim, tamam güzel böyle ta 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 yaptım böyle.
Hayır ya.
İşte, burada arkadaşlar TNT jumping yapmak çok zor altta çünkü bir bar yok. Bar olmadığı için de göremiyorsunuz. Hop. Gel oğlum buraya.
Ateş topu da zor.
Evet arkadaşlar az önce ne olduğunu ben anlatayım. Az önce biz herkesi kestik, oyunu da kazandık değil mi Musti?
Evet kazandık.
<laughs> Herkesi kesip oyunu kazandık. Musti şimdi God Bridge yapacak. 3 2 1 diyorum, uçuyorsun.
Evet arkadaşlar şunu diyeyim. Şu an deneyeceğim mouse burada A90 ve size bunun çekilişle vereceğiz. Birazdan Umut abi bahsedecek zaten.
Birazdan anlatacağım onu. Biraz geliyorlar, adamlar geliyor. Uçman lazım, uçman lazım, uçman lazım.
Abi inşallah yaparım.
İnşallah hadi. Amin. Aga be, aga be. Oğlum tam da gidiyordun.
Hayır ya.
Dur, dur.
Ah.
Benden hızlısı mezarda. Lan bu ne oğlum, herifler üstüme çıkmış. Hayır öyle bir şey, öyle bir şey yok. Sen bir yat abicim. Sen de bir yat. Tamam. İkisini de indirdim ben Musti.
Hop.
Sen yatağa indir. Ah be öldüm Musti ya. Öldüm Musti.
İkisini de halledeceğim. Bu bir anam öbürü de aldı beni.
Halledebilir misin? Aga be dur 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 dur.
Ya imkansız arkadaşlar.
Sen Godbridge'i öğrenmişsin ha. Ya oğlum.
Ben öğrendim de.
Sen kim köpek?
Ya.
Sen kim köpek? Sen kim Musti'yi öldürüyorsun lan?
<chuckles>
Musti! Musti! Ölüyordum az kalsın. Oğlum bunlar çıldırmışlar ya.
Bir dakika abi gel gel girelim şuraya. Gel, abi gel gel gel.
Dur Musti.
O.
Musti! Musti! Musti öldürdü gözümün önünde.
<laughs>
Musti öldürdü. Ulan sizin var ya. Musti. Musti. Oğlum ben öldükten sonra nasıl ölüyorum? Hadi 3. Ya aga <laughs> aga yapamıyor arkadaşlar Musti.
<chuckles> Ya.
Musti God Bridge yapamıyor. Ben Speed Bridge deneyeceğim. Hop hop. Dur dur.
Arkadaşlar sonoyuncu bana iyi gelmedi ya.
Arkadaşlar biz çok yaşlanmışız be. Oğlum bir şekilde şu çekilişten bahsedemedim arkadaşlar. Ben hemen bahsedeceğim. Musti neydi senin vereceğin mouse? Bu kim lan?
Arkadaşlar ben Blue'da A90 veriyorum. Mükemmel God Bridge, Moonwalk falan her şey oluyor. Drag click de çok güzel oluyor ve aynı zamanda güzel bir mouse. Ve şu an bulunması çok zor. Bence yani çok değerli. Öneririm.
Musti kapatıyorlar.
Umut abi de zaten.
Musti.
Hayır yetiştin.
Hop kırdım. Lan demir kılıcı var.
Yes.
Sende.
Tamam sıkıntı yok. Ben bunu aldım.
Tamam.
Tamam bunu da ben alayım. Ha bunu da ben aldım.
Oy tamam ikisini de indirdik. İkisini de indirdik. Bu arada dur dur dur. Elmas korumada bastım.
Gel abi gel girelim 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 girelim.
Bu oyun net bizde bu arada arkadaşlar. Evet Bloody A90 veriyordun ve Godbridge yapılıyordu değil mi onunla?
Ha ya ben bir kere daha deneyeceğim. İçinde kaldı. Aa, şuraya düz yolda deneyeceğim ama.
Dur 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 dur. Geliyorum seni çekmeye. Geliyorum seni çekmeye. Aynı zamanda da anlatabilirsin abicim.
Tamam.
Hadi sendeyiz. Tamam izliyorum.
Kaç blok yaptım?
Bir kere daha, bir kere daha.
Bir dakika bir dakika. 1, 2, 3. La ölmedin mi sen?
Ben yok.
La oğlum. Ben seni aşağı düştü sandım.
Ben bir <chuckles>
What the fuck? Oğlum yapıyorsun lan sen. Arkadaşlar Musti koşarak yol...
Arkadaşlar ben video öncesi adadan adaya gidiyordum yani.
Ben de deniyorum, ben de deniyorum.
Ya ben çok çalışmadığım için yani siz çalışsanız her türlü yaparsınız. Hatta buna teli bridge falan da yaparsınız.
Bak. Bak iyi dinle, iyi dinle. Bak şimdi ben de mouse'umla Godbridge deneyeceğim. Ay drag click deneyeceğim. Zaten drag click videolarımı biliyorsunuz. Dur bak şimdi. Kaç GPS olarak gözüküyor? Onu bir editörün videoya koyacak. Ben drag click yapabiliyorum ama GPS olarak algılamıyor arkadaşlar Razer Mamba Elite olduğu için. İyi bir mouse ama işte drag click'i algılamıyor. Algılasa çok daha güzel olabilirdi. Tamamdır.
Arkadaşlar abi bak bir de ben kendim drag sesini dinleteyim mi?
Dinlet bakayım be. Bu arada hani harbiden Musti'nin mouse'uyla gerçekten Godbridge yapılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. O da çekilişte mouse'unu verecek. Ben de arkadaşlar Corsair'ın ışıklı mekanik hissi güzel bir klavyesini vereceğim. Yani fake bir çekiliş yok zaten. Hani çekiliş olduğu zaman göstereceğiz videosunu. Elimizde göstereceğiz yani. Çekilişe katılım şartları da bize abone olmanızı ve biz zaten şartları söyleriz arkadaşlar size. Siz hiç canınızı falan sıkmayın yani. Bedavadan bir şeyler dağıtmak istiyoruz yani size. Hem de Ramazan boyunda hani hem sevap işleyelim hem biz insanlara bir şeyler kazandıralım diye böyle bir şey yapacağız yani arkadaşlar. Umarım da beğenirsiniz. Hoşunuza da gider. Şimdi yargı modon, yargı meshing yapacağız da bir şey daha söylemeyi unuttum. CraftRise RC kodları ve sonoyuncu RC kodları vereceğiz. Sen yine aşağı mı düştün? Sen yine aşağı mı düştün yaparken?
<chuckles>
Dur.
Evet, nazar değdi.
Arkadaşlar canlı yayın falan da açıyoruz Musti ile. Canlı yayında çok egzotik, çok değişik hareketler yapıyor Musti. Canlı yayınları falan da kaçırmayın.
Abo.
Oğlum bayağı gidiyorsun lan sen. Şaka maka.
Ben gidiyorum, ben video öncesi adadan adaya gittiğimi hatırlıyorum yani.
Ama benim hala deriz. Aa! Çek seni. Gel buraya. Gel buraya. Sen oğlum utan lan kendin. Aga adam öldürdüm. Adamdan bak seyret Musti. Seyret Musti.
Hı hı.
Oo!
Oha! <chuckles>
Jitter bridge yaparak gittim. Jitter bridge yaparak gittim. Oho!
Vay.
Ölme. Bizim adaya da birileri gidiyor.
Aha.
Ölürsek sıçtık.
Anam.
Ölürsek sıçtık, tamam.
Hayır.
Bu çocuğu öldürdük.
Yes yes yes.
Tamam güzel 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 güzel.
Bu da aynen şurası. Merhaba. Tamam.
Tamam indirdik. Çok iyisin Musti.
Tamam, kolaydı.
Çok iyisin Musti.
Eyvallah abi, eyvallah.
Kırmızılar ne yapıyor? Oo, 10 tane elmasım var Musti.
Oo. Ya biz bunları kırdık ama kesmesi zor olacak herhalde.
10 tane. Görünmezlik iksiri içti bir tanesi. Dur dur bekle bekle bekle.
Hayır hayır hayır.
Gitme gitme gitme. Gitme Musti. Tamam çok güzel.
Yes.
Çok güzel girdik. Girdik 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 girdik.
Kırıyorum.
Kır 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 kır.
Kırdım.
Kırdın çok güzel.
Şuraya bir tane TNT bırakıyor.
Çok güzel.
Aa, konulmuyor. Aa, AFK bu.
Çok güzel. Arkadaşına. Arkadaşı AFK.
Arkada arkada.
Hop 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 hop. Tamam bunu da kestik.
Yes.
Çok güzel lan. Çok güzel be. Yes be. Hani.
Gel abi, hayır hayır. Gel burada burada gel gel.
He.
Başka yere gidelim, başka yere, başka yere.
Evet, konuşamadım onu.
<chuckles> Başka bir gitmemiz gerekiyor bizim.
Dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Başka bir yere.
Lan niye? Şuradaki base vardı ya.
Yok yok yok, orası kötü.
Niye?
Kötü kötü abi, sen dinle beni, gel.
Oğlum ne yapacağız başka base'de?
Abi gel sen gel.
Ulan Musti, ulan Musti video. Arkadaşlar video uzunsa Musti yüzünden uzun. Vallahi adamları kesemiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Video 20 dakika oldu. Umarım izlersiniz baştan sona kadar. Neyse.
<laughs>
Dur bakayım. Dur dur dur, aynı anda girelim. Aynı anda girelim. Ateş topu, ateş topu.
Burası doludur. Buradan direkt ikimiz de elmas kazma alıyoruz.
Hop. Aa, bende var oğlum elmas kazma.
Ben hazırım. Ha dur dur.
Ender Pearl aldın mı Ender Pearl? O hareketleri yapman lazım.
Evet var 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 var.
Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel abi. Gel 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 gel. Lan gelmiş bunlar. Lan.
Hayır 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 abi dalma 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 dalma.
Lan. Ya, yardım etmen lazım.
Tamam Ender Pearl'le kaçarsın abi.
Ender Pearl'üm yok benim.
Tamam öldü öldü öldü. Yok mu?
Tamam öldü öldü öldü, tamam güzel güzel güzel.
Aa öldü tamam. Oh.
Kendine bir dakika. Oğlum bunlar karı koca lan galiba.
What?
Melisa diye birisi var. Melisa evin.
Aa burada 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 burada. Oh!
Geliyorum Melisa. Öldürdün mü ben seni? İyi düşmedin.
Hayır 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 sıkıntı yok.
Zunks. Ulan Melisa, ulan Melisa, bekle, hareketleri keseceğim şimdi, bekle.
Abo. Abi sen onları oyalarken ben gidip kırmam yok mu peki?
Bence var, bence var. Bunlar bir timing yapabiliriz.
Aha abi sen gidiyorsun ben kırıyorum.
Gameplay. Tamam.
Aa hadi ikimiz de gidelim, ikimiz de gidelim istersen.
Tamam ikimiz de gidelim. O zaten adayı boş bıraktı. Adayı sattı arkadaşlar.
Bir dakika.
Arkadaşını sattı. Bunun adaya dönmesi için base atması lazım. Umarım ateş topu atmaz. Zümrütünü.
Görünmezim.
Oo, düştüm ya ben. Düştüm ya.
Ay.
Düştüm ben ya.
Ben alacağım, ben alacağım.
Dur izliyoruz, seni izliyoruz. Seni izliyor. Oğlum ya altımı kırdı. Tamam aşağı düştü.
Düştü. Elendi.
Aşağı düştü. Elendi mi? Melisa kaldı bir tek. Helal oğlum.
Evet evet.
Helal oğlum, sendeyiz. Kazanmamız gerekiyormuş işte. Kazanırsak videoya like atacaklar.
Nerede abi, nerede abi?
Bilmiyorum, dur bakacağım. Bakacağım nerede bu? Nerede nerede nerede? Oo diamond set falan yapmış sarıların base'inde. Sarıların base'inde. Sana sana yanarım.
Burası da değil.
Yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşur. Ne istersen yaparım. Ben de kanarım. Tatlı tatlı sararım. Önleri ayaklarına masaj yaparım.
<laughs> Abi.
<laughs> Hadi hadi Musti sendeyiz. Sendeyiz Musti.
Tamam.
Alacaksın. Alacaksın bu oyunu.
Adam hala burada değil mi?
Evet evet evet.
Görmez falan değildir inşallah.
Oğlum bir de var ya, ben <laughs> facecam açtım da bu tarz hareketler hiç yapamayacağım. Utanırım oğlum ben ya. Tamam sendeyiz. Oğlum o ok ve yay almış.
Gel lan buraya. Aldım.
Neredesin?
Yes.
Oğlum hangi ara öldürdün? Ben aşağı düştüm falan sandım ya.
Ender Pearl attım.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mustify'ın kanalı da açıklamalar kısmında var. 2000 like de atmayı unutmayın. Çekilişi de bekleyin arkadaşlar. Her şeyi söylemiyorum. O zaman güzel otromuz gelsin.
<laughs>